Arkadaşlar merhaba. Ee, M M M Türkiye'de sizlere yatırmış olduğum miktar ve çekmiş olduğum parayı göstereceğim. Ee, dördüncü ayın yirmi üçünde yaklaşık sıfır nokta sıfır iki, e, B T C olarak yatırdığım parayı altıncı ayın altısı da üç yüz T L olarak tekrar çektim. Yani sıfır nokta sıfır yirmi dokuz B T C olarak tekrardan çekiş çektim. Tabii ben yatırırken B T C bu kadar yüksek değildi. doksan beş T L civarı yapıyordu. Ee, ama çektiğimde gördüğünüz gibi, e, üç yüz T L gibi bir fiyat yapıyor. Tabii bu da B T C'nin yükselmesiyle alakalı yine, e, yükselmiş oluyor. E, sizler de isterseniz üye olduktan sonraki ilk talebinizde yüzde elli, yani bir aylık süre içerisinde yüzde elli kazanç sağlayarak B T C üzerinden giriş yapabilirsiniz. İlk ayın sonucunda iki ve üçüncü aylarda yüzde otuz üzerinden değerlendiriliyorsunuz. Yeni üyeler ilk taleplerinde yüzde elli üzerinden bir, e, değerlendirme alıyorlar. Tabii biz daha önce ben yine üçüncü ayın onunda mesela sıfır nokta sıfır iki atmışım. E, dördüncü ayın on üçünde bakın sıfır nokta sıfır üç olmasına rağmen yüz otuz T L olarak geliyor. Bu şekilde gelmiş. Tabii bu zamanda da yani, e, önceki attığımda da belki de altmış T L olarak atmıştım. B T C'nin yükselmesi de bize burada bir, e, etki oluşturmuş oldu. E, şimdilik güzel bir sistem, iyi bir şekilde gidiyor. E, kazanıyoruz. E, bu şekilde devam ediyoruz. Sizler de eğer, e, kazanmak isterseniz linkimizi paylaşalım. Sizler de bizimle birlikte, e, sorabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bizimle birlikte kazanabilirsiniz. Teşekkürler. E, sizlere iyi günler diliyorum. Sağ olun.